V V D lideri Mark Rutte, C D A lideri Maxim Verhagen ve P V V lideri Geert Wilders yaptıkları açıklamada koalisyon protokolü üzerinde anlaştıklarını belirttiler. Üç parti meclis gruplarında görüşülecek olan protokolün Perşembe günü koalisyon görüşmelerini yürüten arabulucu Ivo Opstelten'e sunulmasının ardından kamuoyuna açıklanacak. Wilders'e ortaklığa mesafeli yaklaşan C D A'nın hafta sonunda yapılacak kongresinde hazırlanan koalisyon protokolünün onay çıkması halinde önümüzdeki haftadan itibaren hükümet üyelerinin belirlenmesine başlanabilecek. Üç parti arasında daha önce varılan anlaşmaya göre V V D ve C D A'nın kuracağı hükümete Wilders'in partisi dışarıdan destek verecek. Bu yüzden koalisyon protokolünün yanı sıra bir de Wilders'in vereceği desteğe ilişkin ek bir protokol hazırlanacak. Anlaşmayı çok mutluyum, bu Hollanda için tarihi bir an diye değerlendiren Geert Wilders ise koalisyon protokolüne uyacağını söyledi.